Devre arasında teknik direktör Reha Kapsal'la birlikteyiz. 2023-2024 sezonuna hayırlı olsun diyelim. Başlangıcı yapıyoruz hocam. Yeni bir sezon, yeni şampiyon, yeni heyecanlar yine Aspor ekranlarında.
Evet.
Hem takım oyununda hem devre arasında hem 90+1'de birlikte olacağız. Bu heyecanı yaşayacağız. Trabzonspor Antalyaspor'u konuk ediyor. Sezonun açılış maçında sezonun ilk golü Denswil'den geldi. Trabzonspor hazırlık maçlarına kabul edelim. Futbol olarak da skor olarak da taraftarını tatmin edememişti, mutlu edememişti hocam. Ama ilk 45 dakikaya istekli, arzulu bir futbol ortaya koyarak ve de 1-0 önde tamamladı. Nasıl buldunuz ilk yarıdaki Trabzonspor'u?
Özellikle başlangıcı Trabzonspor'un çok iyiydi Cüneyt. Yani hissettirdi rakibine.
Hı hı.
Neyi hissettirdi? İç sahada oynadığını, rakibinin deplasmanda baskı altında kalacağını, nitekim de zaten o seyircisinin de yarattığı yüksek sinerjiyle beraber golü de buldu. Yani o coşku, o istek hem ön alanda yapılan pres, rakibi hataya zorlama ve de o gole kadar hatta neredeyse orta sahayı geçmedi Antalyaspor. O bölümü, o sekansı çok iyi oynadı Trabzonspor. Ondan sonra Trabzonspor'un zaman zaman evet hücum bölgesine çıktı. Bakasetas mesela, yani Bakasetas her zaman oyuncu tarifini şöyle söylerim. Ya anların dokunuşlarının oyuncusu. Bakasetas bu kadar top kazandı vesaire, geriye geldi etti diye tarif edilmez. Bakasetas o finalde ne yaptı? İşte o anahtar oyuncusu olarak problemi çözdü mü? İki tane mesela daha iyi vursa Bakasetas gibi bir oyuncu belki Trabzonspor 3-0'da ilk devre içeri girebilirdi.
Ama çok hırslı, istekli bir oyuncu hocam.
Tabii.
Ben anlattım. Sezon başında, hazırlık başında eski takımı AEK'ya karşı oynarken sahada en çok mücadele eden, en çok tepki veren, en çok yüreğini ortaya koyan oyuncuydu.
Penaltıyı da kaçıran.
<laughs> Kaçırdı ama hocam.
Seni de dinledim zaten keyifle.
<laughs> Sağına ya müthiş bir efor ortaya koydu.
3 birlik maçı söylüyorsun. Evet.
Hatta eski takımın oyuncularıyla kavga dahi etti. Ben hatta fark etmiyor Bakasetas için.
Evet.
Öyle hırslı ki eski takımı yeni takımı hiç fark etmiyor.
Evet.
Giydiği forma için sonuna kadar mücadele ediyor demiştim.
Evet.
Çok da güzel ifade ettiniz. Bulduğu pozisyonlar da vardı. Takımı yine yönlendiren isimlerin de başında geliyordu.
Tabii. Tabii az önce de söyledim ya, Trabzonspor açısından rakipleri alanda üst bölgede özellikle ceza sahası çizgisinin yayın oralardan içeride olsun anahtar oyuncu.
Hı hı.
Yani problemi çözecek oyunculardan biri. Ofansif yetisi, becerisi yüksek kalitede bir oyuncu. Tabii şimdi iki de gelmeyince bir de Trabzonspor'un geçmişte de böyle sen de biliyorsun bir kötü bir hafızası var.
Evet.
Eski fabrika ayarlarına dönüyor. Yani zaman zaman onu da gördük. Bir anda maç 3-0'da olabilir. Geriye yaslanan, topu rakibe bırakan, çok rahat geçiş sağlayan, geniş alanda yakalanan zaman zaman Trabzonspor'da seyrettik.
Hı hı.
Trabzonspor'un biraz daha hücum oyuncularında üretken olması gerekir. Ya Trezeguet daha evet oyun bilgisi, yorumu, tekniği üst seviyede değil. Enerjisi çok yüksek, iyi niyetli bir oyuncu ama oyunun finalinde yok. Umut hiç yok, hiç zorlamadı. Yani şimdi Bir de Veysel'le Ömer'le oynuyor. İki stoper.
Evet.
İkisi de ağır oyuncu. Evet, yüksek toplarda etki tecrübe.
Tecrübeliler ama.
Yarı oyunlarına çok ağır. Yani esas onların üzerine bir Trabzonspor oyunu kurgulaması gerekir. Vişka'da o da zaman zaman işte çıktı özellikle yani o da istenen performansı veremedi. Çıktığı zamanlarda iyi iş yapmaya çalıştı. İşte Ömür de zaman zaman Bakasetas ne oluyor? Yani istenilen o hücum çeşitliliği o kalitesi istenen seviyede olmadı. Bir de en son şunu söyleyeyim. Yani bjelica şunu da doğru yapıyor. Mesela eskiden Trabzonspor'un biz iki bekini rakip yarı alanda daha derinlemesine stoperlerin önünde konumlandığını görmedik Cüneyt.
Hı hı.
Ama bakıyorsun hem Larsen hem de Eren sol bek daha öne çıkıyor. Bazen Trabzonspor'un, hatta not aldım bazı dakikalarda en aşağı 8 kişiyle rakip ceza sahasının üstüne yerleştiğini, o çizginin oralara 8 kişiyle girdiğini gördüm. Orada da tabii şunu söyleyelim, yani hem Benkovic hem de Denswil'de orta sahaya kadar da alan boşalttılar. Yani rakibi de özellikle baskı altına aldığını, özellikle ön at oyuncuları, hücumda oynayan orta sahada takımı öne iten Denswil ve Benkovic gördük. O da olumlu. Ama Trabzonspor'un dediğim gibi yani çok gel git yaşıyor. Trabzonspor 3-0'da yapabilirdi. Farz edelim 1-1'de içeriye girebilirdi.
Hı hı.
Ya bu dengesizliği ortadan kaldırması gerekir Bjelica'nın özellikle.
Şimdi hocam kadroya bakıyorum. Yeni transfer Benkovic ve Kourbelis dışında oyuncu yok. Oysa dört büyük takım içerisinde geçen sezon Trabzonspor şampiyonluk yarışından en erken kopan takımdı.
Evet. Evet.
Taraftar da transfer ve bir dokunuş bekliyordu.
Tabii.
Bunu uzun uzun takım oyununda transfer bölümünde konuşacağız ama bu kadroya yeterli bir devre arası bunu konuşalım. Yani ilk yarıdaki futbol bu takıma transfer lazım dedirtti bize.
Sana? <laughs> Kesinlikle lazım. Sen de çok iyi biliyorsun. İncelik yapıyorsun, hem bana soruyorsun tabii ki. Yani Cüneyt, en aşağı 3-4 oyuncu daha lazım.
Hı hı.
Mesela sağ bek Larsen'in yerine bir o pozisyona oyuncu şart. Bir tane 8 numara oyun temposunu belirleyecek. Yani yeri geldiğinde o tempoyu yükseltecek, düşürecek. Mutlaka bir mesela Koabelisa oynuyor. Yanında Bakasetas iyi niyetle oynuyor da yani şimdi bir orta sahada oyunun dediğim gibi yani topla temposunu belirleyecek bir usta oyuncuya ihtiyacı var. Yani eğer Maxi Gomez gidecekse bir santrofora ihtiyacı var. Aynı şekilde şimdi Orsic sakatlandı hepimizin bildiği gibi. Oraya çizgiye bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani 3-4 tane oyuncuyla evet ya stopere evet
Golü attı ama Denswil'in yerine de belki hocam. Yani stoper bölgesindeki Vitor Hugo'nun da eski oyuncuları adı geçti uzun süre biliyorsunuz.
evet evet ya tabii ya orada da bekledikleri tabii sakat olan oyuncu var.
Oraya da belki bir takviye.
Yani onu da söyleyelim.
Hı hı.
Yani sakatlıkta yaşadılar.
Şanssızlık yaşadılar, doğru.
Evet yani 3 tane oyuncu sezon başında şanssızlık yaşadı ama Trabzonspor'un şunu söyleyeyim, 3-4 tane bir kere alacakları oyuncuları şimdi başkan açıklıyor Ertuğrul Bey, diyor ki biz üst sıralarda yer alacağız. Yani Trabzonspor ekonomi olarak sıkıntılı, geçen seneden çok fazla bir açığı var. Doğru. Az önce de söyledim, geçen sene daha ilk yarı olmadan havlu attı. Trabzonspor 45 milyon euroluk çok gereksiz bir transfer bütçesiyle. Hem Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, sonra Konferans Ligi'nden, sonra Lig'den, Ziraat Türkiye Kupası'ndan hepsinden teker teker hedeflerden uzaklaştı kesinlikle.
Hoca, yönetim, başkan da değişti ardından hocam.
Yani şimdi başkan evet iyi niyetli, iyi işler yapmak istiyor ama mutlaka bu takımın 3-4 tane de A sınıf oyuncu alması gerek Trabzonspor'un eksik bölgeleri doğru bir şekilde. Yani mesela kenar beklerini öne itiyorsa sağ bek Larsen'le hücum aksiyonları çok yapan bir bek değil. İkinci yarı çıkar belki gol yapar, asist yapar, bir maç değil. Genel istatistiğine bakmak gerekir. İyi bir sağ bek şart, az önce de söyledim. En önemli Trabzonspor'da geçen sene Hamşik oynamadığını hatırlarsın, programlarda takım oyununda konuşmuştuk Cüneyt. Yani bir az önce de altını çizerek söylediğim o. Ya bir topu yani Sosa'nın iyi halini Trabzon'da ilk geldi o oynadı. Yani takımın da aynı şekilde yönettiği halini düşün. Orada oyunun direkt öyle playmaker, oyunu kurucusu çok kaliteli bir oyuncuya 8 numaraya çok ihtiyacı var. Yani sırf Kovalis, Bakasetas, Ömür, yani bu oyuncu veya işte bu pozisyondaki oyuncular, eldeki kadro, yeni transferler de var tabii o mevki ama genel olarak oraya daha kaliteli, daha net bir oyuncu lazım.
Hocam gol pası da ondan geldi. Köşe vuruşunda Abdülkadir Ömür hazırlık maçlarının da en istekli, en dikkat çeken oyuncularından biriydi ama hala üzerine koyması gerekiyor değil mi? Yani Abdülkadir Ömür'den çünkü potansiyeli çok fazla.
Kesinlikle.
Hepimizin, sadece Trabzonsporluların değil, Türk futbolunun, futbolu seven bizlerin de beklentisi çok daha fazla.
Kesinlikle.
Bu sezon umarım gösterir. İlk yarıda da yine istekli bir Abdülkadir vardı sahada.
Tabii. Ya oyuncu kumaşı çok iyi, hiç tartışmasız.
Hı hı.
Yani bir ara City'nin falan istediği gündemine gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii. 30 milyonlar konuşuluyor hocam.
Tabii kesinlikle. Yani gelişimini bir türlü işte 5 sezondur belki oynuyor Abdülkadir Ömür. Yani 5 senedir istenilen seviyeye getiremedi. Eksiği var mı? Var. Evet, gelişir mi? Gelişir. Yani her zaman söylüyorum. Gelişmenin yaşı yok. Avrupa'da kaç yaşındaki oyuncuları kendi teknik adamları söylüyor. İşte şöyle yapması gerekir vesaire vesaire. Yani burada Ömür'ün mutlaka gelişimini daha iyi noktaya taşıması gerekir. Buradaki en büyük şey de Ömür'le ilgili oyunun finalinde olması gerekir. Yani istatistik sayısal olarak Cüneyt daha yukarı çekmesi gerekir. Asist ve gol sayısı. Yani bittiğinde Ömür'ün bakıyoruz biz işte 63 gol, 4 asist, 5 asist olmaz. Kendi yeteneğine inkar ediyor. Şimdi bittiğinde sezon biz diyeceğiz ki evet Ömür 10 gol Cüneyt ya 9 da asist yapmış. 19 gole katkı sağlamış.
Tabii.
Veya 12 gol işte 12 gol kesinlikle.
Ya, toplamda çift taneyi bir kere görmesi lazım hocam. Abdülkadir Ömür başında bir oyuncu.
Bana göre hem gol hem de double double denir ya, hem de asiste, ikisinde de çift taneye ulaşması gerekir.
Evet, basketboldaki gibi.
Hem Trabzonspor'un bu yarışın içinde de tutar. Bir de kaldı ki Trabzonspor'un böyle bir avantajı var. Hadi geçen sene bunun bahanesi de vardı Avcı zamanında. Şimdi Avrupa'da yok. Sizin rakipleriniz Beşiktaş Avrupa'da mı?
Tabii.
Fenerbahçe, Trabzonspor. Senin Avrupa'da da değilsin. Yani onun için bir an önce Trabzonspor'un doğru transferleri yapması gerekir. Tabii maçla da ilgili bu maçı mutlaka da Trabzonspor'un bu başlangıçta o seyirci atmosferiyle beraber daha ilk maçta seyirciyi sahaya çekme açısından da bu maçı mutlaka kazanması gerekir. Yani oyuncuların dediğim gibi biraz daha Trabzonspor'un mesela Uğurcan vuruyor. Trabzonspor'u yüksek vurup çıkıp ikinci topu alacak şimdi bir takım değil.
Hı hı.
Çünkü orada hadi oynar bir Cornelius gibi, Sörloth gibi uzun size'lı bir oyuncu, uzun boylu. Şimdi Umut oynuyor. Trezeguet oynuyor. Şimdi sağ tarafta da evet o da oynasa yani Edin Visca da yani orta sahada Ömür'le Bakasetas da evet alır top ama o kadar değil.
Maxi Gomez oynasa fark etmeyecek. Dediğiniz tarzda bir oyuncu o da değil. Hı hı.
Trabzonspor'un genelde o pas şablonu savunmadan çıkarak oynaması gerekir. Topu yere indirmesi gerekir. Daha risk alacak ikinci yarı Antalyaspor öne çıkacak. Daha açık alanları bulacak. Daha pozisyon bulacak. Bu arada topun kıymetini de bilerek oynayacak bir Trabzonspor olması gerekir. Yani sabırlı olmak yani Trabzonspor'un bunu doğru oynaması gerek. Sabırlı oynamak, geriye yana oynamak değil. Yine öne gitmek, yine rakibi tehdit etmek. Geri geldiğinde zaten Trabzonspor dikkat ettiysen bir ara topu Antalyaspor'a bırakır gibi oldu. Orta sahadan hızlı geçişler yaptı. Zaten Trezeguet, Visca oyunları buna çok müsait. Ama biraz daha bu oyuna hem hücumda biraz daha topu tutması gerekir, yerleşmesi gerekir. Hem orta sahada Bakasetas Ömür'ün daha da ofansif olarak devreye girmesi şart.
Hocam hep negatif yönleri söylüyoruz ama siz geçen sezon programda da birkaç defa vurguladınız. Adı üstünde o maçlar hazırlık maçıdır diye. Evet, dediğinizde haklı olduğunuzu ben bizzat gördüm. İki hazırlık maçını anlattım. Trabzonspor'un hazırlık maçlarına göre Trabzonspor'u kıyaslarsak lige başka başladı. Yani artı yönleri de var, onu da söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Hazırlık maçında gerçekten bakıp karar vermemek lazımmış hocam, haklıymışsınız.
Tabii, tabii. Vermek lazım. Kesinlikle. Ben her zaman da söylüyorum, hazırlık maçları tek yok.
Taraftar biraz çünkü umutsuzluğa kapılmıştı hazırlık maçlarından dolayı.
Hayır, hayır, hayır.
Yani öyle ah vah edecek bir Trabzonspor'u da görmedim ben ilk 45 dakikada hocam.
Yok. Tabii. Ya
Yani tabii ki takviyeye ihtiyaç var. Daha iyi olmalı ama.
takviye var ama Trabzonspor'da genel yani ilk yarı mesela ilk yarı oyunu eline aldı.
Hı hı.
Zaman zaman az önce söyledim, evet o fabrika ayarlarına döndü, topu rakibe bıraktı falan, sıkıntı yaşadı ama az bölümde yaşadı.
Evet.
İlk yarı 3-0 girebilirdi Trabzonspor. Bakasetas biraz daha o vuruşları, yani bildiğimiz vuruşlarını yapsaydı.
Hı hı.
Trabzonspor ilk ligin ilk maçı hazırlık devresi evet iyi geçmedi. Dediğin gibi ben her zaman söylüyorum, hazırlık maçları teknik adamlar için vardır.
Doğru.
Bakarlar, Yani görürler, alacaklarını alırlar. Olumlu veya olumsuz bakarlar ya.
Denerler değil mi orada hocam?
Evet ya tabii kesinlikle bunları iyi yaptık.
Oyuncuları da oyunu da denerler.
Bunları daha güçlü bir hale ve sürdürülebilir hale getirmemiz gerekir. Bunlar zayıf noktalarımız. Buraları düzeltmemiz gerekir. Bunlar için var. Yani onun için bjelica hemen orada şey yapmamak gerekir. Ben de mesela AEK maçında ben de beğenmedim. Hatta ben de sosyal medyada dedim, yani daha iyi transfer de olabilir. Yani daha iyi işler de yapabilir Trabzonspor. Trabzonspor'un bu sene en önemli farkı bir kere oyun anlamında Bjelica'nın net dokunması gerekir. Şimdi sizin bütçe olarak bir Beşiktaş, Fenerbahçe hele hele Galatasaray kadar bir bütçeniz yoksa sizin antrenör katkınız ve doğru yapacağınız bundan sonra 3-4 takviyeyle oyun gücünüzle bu yarışa ortak olmanız gerekir. Yani sizin oyuncu kaliteniz veya bütçe diğer İstanbul takımlarıyla bu sene biraz açıldı çok ciddi anlamda Trabzonspor'un. Ama Trabzonspor oyunla bunu kapatması gerekir. Doğru yapacağı hamlelerle. Yani yanlış transfer yapma hakkı da yok Trabzonspor'un. Yani geldi orta dereceli yapmasın o zaman.
Geçen sezonki hataları özellikle diyorsunuz değil mi hocam?
Aynen. Geçen sene bir mevkiye senle konuşuyorduk.
Sezon başında yapılan.
5 tane oyuncu alınır mı?
Evet.
10 numara pozisyonuna konuşuyorduk.
Tek tek sayıyordunuz siz hocam.
Yani <laughs> bunları Trabzonspor'un eğer doğru yaparsa, bjelica da bu takımı ve şehri de inandırırsa mutlaka seyirci de zaten bugünkü gibi başlangıç gibi tribünleri, enerjisi de çok iyiydi.
Bugün tribünler iyiydi hocam.
Devam edecektir.
O ıslık filan çok iyi.
Trabzonspor'un tabii Trabzonspor'un en zaten yarışın içinde olacaksa Trabzonspor taraftarının takımına sahip çıkması gerekir.
Maçın içine girdi taraftar.
Az önce söyledim, bu bütçeler İstanbul takımlarıyla açılıyorsa küsmemesi gerekir Trabzonspor taraftarının. Daha fazla takımın destek olması gerekir. Bu maç mesela bir şey oldu, gol yediler. Farz edelim veya yemedi. Farklı da kazanabilir Trabzonspor. Böyle de bitebilir. Mutlaka destek vermesi gerekir. Bundan sonra iş Trabzonspor taraftarına da çok düşüyor. Yani küsmemesi gerekir.
Doğru.
Takımına sahip çıkması gerekir. Trabzonspor ikinci yarı değişiklik yapar mı yapmaz mı tabii bakacağız. Maxi Gomez değil mi?
Bakalım onlara da hocam kimler var? Arif Boşluk, Ali Şahin Yılmaz, Tekliç, Enis Bardi, Kerem Şen, Gökten Gürbüz, Doğucan Aspolat, Maxi Gomez, Mehmet Can Aydın.
Evet.
Çok da hamle şansı yok.
Evet. Yok, Tekliç de fena oyuncu değil. O da topla becerisi, o da yetenek, yani çok kötü oyuncu değil.
Evet, yeni
Orta sahaya Enis Bardi fena değildi biliyorum.
Enis Bardi de hazırlık maçlarında girdiği maçlarda etkiliydi hocam.
Sen de anlattın.
O serbest vuruş müthiş bir goldü.
Serbest vuruştan çok güzel gol attı. Tabii Maxi Gomez de özellikle öne Antalyaspor çıkarsa daha alanlar, geniş alanları bulabilir.
Hı hı.
Yani o hareketliliğiyle, çok statik değil. Sağ tarafa, kendi sağına doğru, çizgiye doğru çok koşu yapıyor biliyorsun. Yani bu koşularla özellikle Trabzonspor burada dengeyi kurup pozisyon, yani ilk oyun başlangıcı gibi yine ikinci yarı hissettirmeli.
Ama bu arada Trabzonspor'u mutlaka yani 1-0'la yani bu maç gitmez. Futbol bu, hiçbir şeyin garantisi yok.
Hı hı.
Mutlaka 2'yi bulmalı. Yani yeri geldiğinde 3 ama 2'yi mutlaka Trabzonspor bulmalı. Zaman zaman çünkü ilk yarı onun mesajını verdi, o baskıyı yedi. Biraz daha onun içinde hücum hattında topun kalması gerekir. Yani Umut ikinci yarı çıkmaz, gol atar, o ayrı ama Maxi Gomez'in yani eğer alıyorsanız bu kadar bonservis parası ve bu kadar rakam veriyorsanız şu anda bana göre ücret olarak en fazla Maxi Gomez alıyordur.
Hı hı.
Trabzonspor takımda yıllık ücret. Yani farkını ortaya koyması için mutlaka bu oyuna da ikna etmesi gerekir Bjelica'nın Maxi Gomez'i. Yani sonuçta bir elde oynayabilecek en becerili santrafor Maxi Gomez. Yani ki yani kaliteli oyuncu.
Dünya çapında bir oyuncu hocam.
Yani Trabzonspor'un ikinci yarıya dediğim gibi yani ilk yarı 1-0 evet bir avantajı var ama 0-0 gibi başlayıp hissettirip oyunu değeri geldiğinde evet orta sahada bir bölgesel alanda bekleyip orada o alanı doğru kapatıp oradan da çıkabilir.
Hı hı.
Zaman zaman bunu da yaptılar. Öyle pozisyon da buldular. Ama dediğim gibi biraz daha final toplarını doğru geçiremiyorlar. Son vuruşlarda Bakasetas'ın yaşadığı sıkıntı var. Bunlara ikinci yarı Trabzonspor'un dikkat etmesi gerekir. Antalyaspor'da geçen senenin Cüneyt çok gerisinde buldum.
Heh, onu soracaktım hocam. Onları nasıl
Çok gerisinde buldum.
Tecrübeli isimler var işte Erdoğan Yeşilyurt gibi, Ömer Toprak gibi, Güray gibi.
Var. Bayağı tecrübeli. Yani
Yaş ortalaması da yüksek bir takım olmuş hocam.
Güray, Veysel, Ömer üçü 100 yaşında var mı?
Evet. <laughs> Vardır hocam.
He?
Vardır.
Üçü 100 yaşında.
Doğru.
Şimdi bayağı tecrübeli olmuş. Yani tecrübe derken tabii ki önemli ama daha dinamizmde kaybetmemek gerekir. Yani Türkiye'de oynanan işte tabii Nuri Hoca 88 doğumlu.
Nuri Hoca'dan büyüktür herhalde bu oyuncular hocam.
Mesela Güray Solbek 88'li. En basit. Yani Ömer, Veysel'ler var. Onun için ben Antalyaspor'un özellikle yani oyununa da baktım. Geçen senenin çok gerisinde.
Hı hı.
Yapılan transferler, oyuncular, oynanan oyun çok savruk. Onu da söylemek gerekir.
Peki. Hocam takım oyununda birlikte olacağız. Sezonu açacağız birlikte. Maç bitmeden yayındayız son anlarında, maçın son anlarında.
İnşallah.
Şimdi tekrar skorboard'a sevgili Ömer'e bırakalım sözü.